Merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle birlikteyim yeni bir tarifle. Bugün sizlere boncuk makarna tarifi vereceğim. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Ocağımın üzerine büyük tenceremi aldım. Gördüğünüz gibi 1,5 litre kadar normal çeşme suyu ilave ettim. Dilerseniz kettle'da kaynatıp hemen tencerenize ilave edip makarnanızı daha çabuk yapabilirsiniz. Ama ben kettle'da kaynatmadan normal çeşme suyu koydum ve ocağımı yakıyorum. Şimdi içerisine 2 tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyorum. Lezzet versin diye. Bir de makarnamızın yapışmaması için yarım yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şöyle bir karıştıralım. Her tarafa eşit şekilde dağılsın tuzu ve yağı. Bu arada makarnamı şöyle ölçü kabıma koydum. Bu şekilde olan boncuk makarnadan yapacağım. Şimdi ağzını kapatalım ve suyumuzun kaynamasını bekleyelim. Evet, makarnamızın suyu kaynamaya başladı. Hemen boncuk makarnalarımızı yavaş yavaş döküyorum. Birden dökerseniz taşabilir. İlk defa yapacaklara da şimdiden söyleyeyim. Şöyle yavaş yavaş dökün. Birden dökerseniz taşabilir. Şöyle bir yandan da karıştırın. Evet. Şöyle karıştıralım. Evet, makarnamızın suyu kaynayana kadar yüksek ateşteydi ocağımız. Şimdi kısık ateşte 15-20 dakika kadar pişirelim. Makarnalarımız yumuşayınca zaten makarnamız olmuş demektir. Sonra suyunu süzeceğiz. Bu arada makarnanızın ağzı açık dursun. Yoksa ağzını kapatırsanız taşabilir. Evet, makarnamızın pişme süresi doldu. Gördüğünüz gibi zaten kabardı, yumuşadı. Hemen ocağımızın altını kapatıyorum ve süzme aşamasına geçiyorum. Makarna süzgecine döküp çeşmenin altında biraz soğuk su tutuyorum ve şöyle karıştırıyorum. Soğuk suya tutarken tekrar yağlarken görüşürüz. Evet arkadaşlar, makarnamı süzdüm. Makarna süzgecine koydum. Tekrar tenceremi durulayıp ocağıma koydum. Biraz kurumasını sağladım. Şimdi azıcık sıvı yağ dökeceğim. Evet, çok az sıvı yağımı döktüm. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar da tereyağı ilave edeceğim.
Böyle sade yapacağım birazını. Birazını da kırmızı biberle yapacağım. Toz kırmızı biberle. Çünkü oğlum kırmızı biberli seviyor. Kızım da sade seviyor. Şöyle. Evet, yağımız yeteri kadar eridi. Hemen makarnamızın hepsini değil yarısını dökeceğim. Dediğim gibi yarısını kırmızı biberli yapacağım. Evet, yeter bu kadar. Şöyle bir karıştıralım. Biraz daha dökeyim. Yağı yanmasın diye karıştırdım. Evet, kalanını da burayı da kırmızı biberli yapacağım. Bunu sade yapayım böyle kızım için. Diğerini de kırmızı toz biberli yapacağım. Sizler dilerseniz domates soslu da yapabilirsiniz. Dilerseniz böyle sade de yapabilirsiniz. Evet, bu makarnamız hazır. Şimdi kırmızı biberliyi yapalım bir de. Bunu servis tabağıma alayım. Evet, şimdi yeni bir tencere aldım. Küçük tencereme şöyle azıcık yine sıvı yağ katacağım. Yine azıcık tereyağı koyacağım. Yarım yemek kaşığı kadar. Evet, şöyle biraz erisin. Sonrasında kırmızı toz biberini ilave edip makarnayı dökeceğim. Bu arada sarımsaklı yoğurt yaptı Pelin makarnasına. Öyle seviyor genelde. Şimdi yağımız erisin. Hemen kırmızı toz biberimi ilave edeceğim. Evet, yağımız eridi. Şöyle kırmızı toz biberi ilave edeyim hemen. Şöyle hemen şöyle karıştırıp makarnamı ilave ediyorum içerisine. Evet, Umut da böyle seviyor arkadaşlar. Bazen makarna yapınca böyle ikiye bölüyorum. Ayrı ayrı yapıyorum. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir anda iki çeşit makarna. Sarımsaklı yoğurt da dökebilirsiniz bu şekildeyken. Evet. Makarnamızın tuzunu zaten daha öncesinde attığımız için suyu kaynarken tuzu yeterli. Ama yetersiz derseniz yağını koyduğunuzda az da tuz ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi servis tabağıma alayım ikisini de. Evet, şöyle sıvı yağ aldım yine bir yemek kaşığı kadar. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Bunu da sarımsaklı yoğurtlu makarnamızın üzerine dökeceğim. Pelin'in yiyeceğinin.
Size de tavsiye ederim bu şekilde. Evet, şöyle biraz ısınsın ocağımda. Bu arada ocağın fişini çektim. Sıcaklığıyla oluyor zaten. Sizlere de bu şekilde tavsiye ederim. Tasarruf edebilirsiniz bu şekilde. <laughs> Fişi burada bu arada. Şöyle göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi hemen oluyor zaten. Ocağın sıcaklığı hala devam ediyor çünkü. Bu arada kapı çalıyor Pelin'cim, bakabilirsin.
Bakayım.
Evet arkadaşlar, sarımsaklı yoğurtlu boncuk makarnamız üzerinde kırmızı toz biberiyle gördüğünüz gibi hazır. Sizler de yaparsanız şimdiden afiyet olsun. Burada da Umut'unki var. O da bu şekilde seviyor dediğim gibi. Kırmızı biberli sade. Böyle iki tane yaptım. Gördüğünüz gibi ikiye böldüm makarnayı. Sizler de böyle yapabilirsiniz. Çocuklarınız için ikiye bölebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifin daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda, tariflerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.